Selamun aleyküm. Pozantı'ya geldik. Adem Ongan'la. Adem Ongan'ın kanalına abone olun. Yok Yok kanalına mı koyacaksın abi?
Yok Yok kanalı.
Evet, Yok Yok kanalı. Kanalın adı Yok Yok.
Zaten başka Adem Ongan Yok Yok.
Gördüğünüz gibi güzel akarsu falan var.
Burada güzel dinlenme tesisleri var.
Tırcıların genelde uğrak noktası bura. Güzel yemek yenen yerler var. Yemek yemeden önce yemek fiyatlarını sorun. Kazık da yiyebilirsiniz.
Şalgam var, güzel Adana şalgam var burada.
Adana şalgamı burada.
Zeytin metin hepsi var.
Ama dediğim gibi bir şey almadan önce bir fiyatını sorun. Sonra sürprizle karşılaşabilirsiniz. Biz bir porsiyon lahmacuna 90 lira verdik geçen sene. Şimdiki fiyatını düşünemiyorum yani bak.
Güzel.
Geçen sene.
150 liraya 200 şu an.
Adam vallahi hiç acımadı, utanmadı da o fiyatı istemeye. Sağ olsun, bak şu caminin aradan girdin mi bir fırın var karşıda. Kazlık fiyat çekti bize.
Adını da söylemese adam bizi mahkemeye verir.
Yok lan, konum vereyim de en azından izleyenler bilsin.
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Yok, şöyle bu şu an belli.
Evet. Emmi de seni mi çıkartmaya çalıştı? Derin derin baktı.
Yok, yok.
Evet, gördüğünüz gibi.
Çıkartma değil de binecek herhalde arabaya da şey bulamadı.
Burada bir yayla gibi bir yer ya Pozantı'da.
Peki, Pozantı yayla işte o karşılar hep yayla. Orada yüksek tepe var bak orada da.
Karşılar falan hep yayla. O dağın adını bilenler de yazsın. İzlediğiniz için teşekkürler.